Sami dillerini konuşan halklara verilen genel bir isim olan Sami kavramı, Hazreti Nuh'un oğlu Sam'ın soyundan gelenleri ifade etmek için kullanılır. Tarihsel süreçte bu dilleri konuşan halklar arasında Akatlar, Babililer, Asurlular, Amuriler, Aramiler, Süryaniler, Nebatiler, Fenikeliler, İbraniler ve Araplar gelir. Samilerin anavatanının neresi olduğu tartışmalıdır. En çok kabul gören fikir çıkış noktalarının Arabistan olduğu, buradan Orta Doğu'ya yayıldıkları şeklindedir. En eski Sami dili Akatça olup bu devletin yıkılması sonrasında Mezopotamya'nın kuzeyinde konuşulan hakim Sami dili Asurca, güneyinde konuşulan da Babilce olarak adlandırılacaktır. Bununla beraber Akatça uzun bir süre bölgede lingua franca yani ortak anlaşma dili olarak yaşamaya devam edecektir. Semavi tek tanrılı dinler de Sami kavimleri arasından çıkmıştır. Sami kavimlerin ortak noktaları kabileler halinde örgütlenmeleri, ataerkil bir aile yapısına sahip olmaları, genelde çok eşliliğe izin vermeleri, mirasın erkeğe intikali gibi hususlardır.